Bir Köy Kahvesi'nden yine herkese merhabalar. Ben Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü Ziraat Yüksek Mühendislerinden İbrahim Yavuz. Çiftçilerimize, vatandaşlarımıza bilgi aktardığımız Köy Kahvesi'ne hoş geldiniz efendim. Bugün Köy Kahvesi'nde çok tatlı bir yerdeyiz. Neredeyiz efendim? Antalya reçellerindeyiz. Antalya reçellerinde Ebru Hanım'ın misafiriz. Ebru Hanım merhaba, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi öncelikle e, fabrikanıza, üretim tesislerinize e, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Süreçleri tek tek e, gezdik beraber biraz önce. E, Antalyalı çiftçilerimizin emekleriyle toplanan güzel meyveleri, güzel sebzeleri, sebzeler de diyorum çünkü sebze reçelleri de var.
Tabii. Tabii.
E, taze taze toplanan bu e, reç, meyveleri, sebzeleri anne eli değmiş gibi ablalarımız orada tek tek temizliyor, tek tek paketliyor, tek tek e, bu süreçlerin hepsini e, hijyenik ve sağlıklı bir şekilde yapıyor.
Evet.
Bunların hepsini görebildik. Efendim e, öncelikle sizi bir tanıyalım. Ebru Hanım kimdir? E, kaç, kaç yıldan beri Antalya reçelcisi var? E, neler yapıyorsunuz?
Tamam.
Biz sizi tanıyalım efendim.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Ben Ebru Kocaacar, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş olan Antalya Reçelcisi firmasının ikinci kuşak emanetçisiyim.
Hı hı.
İkinci kuşak emanetçisiyim derken bu bir aile işletmesi tabii ki.
Hı hı.
Ee, üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış günü güneşli olan Antalya'da e, yöreyle beraber özdeşleşmiş olan reçellerin üretimini yapan aile, e, bir, üretici bir aileyiz biz.
Hı hı.
Ben de onların iki, ikinci kuşak emanetçisi olarak bu bayrağı devraldım. Kardeşimle beraber bayrağı ileriye taşımak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yapıyorsunuz. Üçüncü kuşakta vardır umarım.
Evet, evet. Üçüncü kuşakta bununla alakalı motivasyonlarını artırmak için yaz tatillerinde okuldan e, boşa çıkarttığımız zamanlarda da gelip gerek üretimi, gerek buradaki diğer dinamikleri deneyimliyorlar ve işin içerisinde pişe pişe gelecekler inşallah.
Umarım. İnşallah. Ee, tabii şunu bahsetmiştik biraz önce. Antalya'daki tüm ürünlerimiz bizim için bir marka. Nasıl bir domatesimiz bir markaysa Antalya'nın bir reçeli diğer firmalarımızda bizim için çok ciddi önemli.
Evet.
Çünkü bu lezzetleri mesela e, Antalya'daki olan bergamot ve turunç coğrafi işaretlerimiz bizim.
Evet.
Bugün belki hemen birisi onu taze alıp yiyemeyebilir ama bu reçel haline gelip paketlendiğinde e, uzun bir raf ömrü var. İstediği yerde bugün ihracatla yapılıyor sanırım, ona da değineceğim.
Evet. Evet.
Almanya'daki birisi, Amerika'daki birisi onu alıp Antalya'nın esintisini bir kavanozun kapağını açtığında hem koklayabilir hem de lezzetlice tadabilir.
Evet. Evet.
Efendim e, kaç çeşit ürünümüz var? Kaç çeşit reçelimiz oluyor?
Şöyle söyleyebilirim, ellinin üzerinde, hatta belki altmışa yakın meyve ve sebzeden toplamda altı yüzün üzerinde bir S K U dediğimiz hani barkodumuzla farklı ürün çeşidimiz var.
Hı hı.
Bunları yaparken aslında hep yöresinden doğru şekilde ürünlerimizi, meyvelerimizi, sebzelerimizi alarak yöresine uygun, yöreye uygun tabiatıyla biraz önce bahsettiğiniz gibi emek yoğun süreçlerle işleyerek aslında bir konserve etme yöntemi olan reçeli zamanından öteye de taşıyan bir misyonumuz var.
Hı hı.
Yani incir denildiği zaman Aydın'a gidiyorsunuz.
Evet.
Portakal dediği zaman Finike'ye gidiyorsunuz.
Finike'ye gidiyoruz. E, ayva dediğimiz zaman e, Geyve'de yolumuzu alıyoruz. İşte vişne dediğimiz zaman çaya gidiyoruz. Afyon çay bölgesine gidiyoruz. Çilek dediğimiz zaman Silifke'ye gidebiliyoruz, Höyük'e gidebiliyoruz. Aromatik özellikleri olan olarak en doğru nokta neredeyse oradan meyvelerimizi, sebzelerimizi temin etmeye çalışıyoruz. Çünkü içerisinde zaten doğru ürünü kullandığınız zaman ekstra başka bir şeye ihtiyaç duymadan doğru, tertemiz, güzel, lezzetli ürünlere ulaşabiliyorsunuz.
Bu arada Ebru Hanım, e, şimdi anne eli değmiş gibi bir olay var ya.
Evet.
Şimdi çekimler yaparken baktık hep ablalarımız maskelerini takmış, eldivenlerini takmış, hijyen kurallarını uyar bir şekilde orada tık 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 böyle paketliyor, e, işlemleri yapıyor.
Evet.
Genelde istihdamda kadın şeylerimiz, çalışanlarımız yoğun galiba.
Şöyle, bunu aslında şöyle açmak istiyorum. Evet, bizim zaten üretim süreçlerimizde ağırlıklı olarak kadın çalışanlarımız var ama sadece üretim süreçlerimizde değil, yönetim süreçlerinde de biz ağırlıklı kadın e, çalışan bir ekibe e, haiziz. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde seksen oranında bir kadın çalışan e, ekibimizle beraber çalışıyoruz.
Ne güzel.
Bu benim için çok kıymetli çünkü emek yoğun bir işte çalışıyoruz. Biraz önce bahsettiğiniz gibi bütün o E, işçilikler aslında emek yoğun ürünlerden, ürünlerle beraber çıkıyor. Hiçbir e, makine yok ki o hanımefendilerin yaptığı şekilde o e, turunç kabuğunu burgu haline getirebilsin. Ya da hiçbir makine yok ki işte o ceviz reçelini eşit bir miktarda bir şekilde kavanozlara koyabilsin. Dolayısıyla insan işçiliğine, emeğe yoğun bir ihtiyacımız var. Bunun için de beraber, valla cinsiyetçi bir ayrımcı bir tavır değil ama beraber güzel çalıştığımız için kadın ağırlıklı bir grup olarak bir araya geldik.
Hiç de bir makine yok ki sevgisini o kavanoza katabilsin, değil mi efendim? Ben de böyle noktalayayım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle ama ama o makinenin tuşuna basan insan eğer yaptığı işi seviyorsa oradan da faydalanmak lazım tabii.
<laughs> Tabii. Tabii. Muhakkak tabii. Evet. Peki Ebru Hanım, e, kaç ülkeye ihracatımız var? Yerli olarak tabii görüyoruz Antalya reçeli olarak ama e, ihracatlarımız ne durumda?
Evet, evet. on dokuz ülkeye şu aşamada ihracatımız var. İşte bunlar hem Avrupa ülkeleri olsun, Amerika'ya olsun, Kanada'ya olsun, Körfez ülkelerine olsun. Şu an işte inşallah ilerleyen zamanlarda Japonya bizim için devreye girecek. Mümkün olduğu kadar elimizden gelen bu yöresel lezzetlerimizi, kendi özelliklerimizi anlatabilmek adına ihracat kanallarımıza çok ağırlık veriyoruz. Tabii bizim ayağımıza kadar misafir olarak gelen aslında her misafirimiz bizim için ayrıca bir ihracat müşterisi.
Tabii.
Bu bilinçle beraber de gerek perakende mağazalarımızda, gerek bütün satış yaptığımız noktalarda da aynı titizliği, özeni gösteriyoruz ve her bir ürünümüzden evlerine dönerlerken Antalya'dan bir hatıra, Türkiye'den bir hatıra, gastronomik böyle bir anı götürebilecekleri şekilde hediyeliklerle de onları uğurlamaya çalışıyoruz.
Aslında bu çok kıymetli. Siz burada reçel değil, hediye olarak mesela paketli götürdüklerini de biraz önce onları da görmüştük.
Evet.
Paketlemesi de çok güzel. Aslında orada sizin bir markanızı değil, Antalya ellerinde götürüyorlar.
Evet.
Önemli olan o.
Evet.
seksen bir ilimizdeki, Antalya dahil Üreticilerimizin, çiftçilerimizin emeklerini hediye paketiyle ülkelerine götürebiliyorlar.
Evet.
O anlamda da çok kıymetli işler yapıyorsunuz Ebru Hanım.
Çok teşekkürler.
Ebru Hanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir yeriniz var. Ee, ürünlerinizi biraz önce tattık. Çok da lezzetli. Ee, Antalya'ya gelen Antalyalı tüm misafirlerimiz, daha da Ebru Hanım'la da tabii projelerimiz olacak.
Afiyet olsun.
İbrahim Müdürümüzle de biraz önce konuşmuştuk. Antalya'da üretilen coğrafi işaretli ürünlerimiz de başta olmak üzere bunlarla alakalı işte çalışmalarımız, tadım etkinliklerimiz olacak. Bunlarla alakalı çalışmalarımıza yine devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Her zaman.
Son olarak neler eklemek istersiniz?
E, yöresinden ürün e, tüketmeye, bu bilinci aşılamaya, gelecek nesillere aktarmaya hep beraber devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Ee, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki köy kahvesinde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Antalya'dan giderken misafirlerimiz Antalya'mızın değerlerini herkes paketleyip böyle evlerine götürebilir. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Reçelle kalın.